Çok seviyorum. Bir de enerji veriyor tabii. Size de veriyor mu?
Nasıl yani?
Uykusuzluğa, strese, kansızlığa iyi gelir. Ayrıyeten aganigi naganigi.
Ortada bir katil varsa büyük ihtimal bebeğin babası çıkacak.
Bakabiliyorlar mı ki öyle bebekle şüpheli kişiye falan?
Bakarlar tabii.
Ben hapse girmek istemiyorum.
Kirli Sepeti dizimizin yeni bölümünde çok çarpıcı olaylara şahit olacağız. Bakalım yeni bölümde bizi neler bekliyor? Dizimizin yeni bölümünde Meryem'in katili ya da ölmesine sebep olan kişinin kim olduğu araştırılırken çok ilginç detaylar ile karşılaşıldı. Meryem'in hamile olduğunu öğrenen arkadaşları ve polis Meryem'in ölümünden de çocuğunun babası sebep olma ihtimalini doğuruyor. Bu konu üzerinde çalışan polis Meryem'in çocuğunun babasının İlkan olduğunu öğreniyor ve tüm olay seyrini değiştiriyor. İlkan'ın Meryem'in bebeğinin babası olduğunu annesi öğrenince neler olacak? Bakalım Kirli Sepeti yeni bölümünde bizi neler bekliyor? Siz de en iyi ve en güncel fragmanlar için bizi takip edin.